Merhaba arkadaşlar, ben uzman diyetisyen Orçun Kürüm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neden sporcu beslenmesi yüksek lisans yaptığımı ya da neden bu alanı seçtiğimi size anlatacağım. Arkadaşlar, yüksek lisansta seçeceğiniz alan çok önemli. Çünkü bunu hayat boyu yapacağınız, gerçekleştireceğiniz bir aslında meslek haline gelecek. Evet, lisansta mezun olduğunuz bir mesleğiniz var. Yüksek lisansta okuduğunuz alan artık bir yeni mesleğiniz gibi düşünebilirsiniz. Yani işte ben diyetisyen olarak spor beslenmesini tercih ettim. Niye tercih ettiğimi bahsedeceğim. Ama bu her meslekte böyle zaten. Yani işte mimarlar, mühendisler, avukatlar da kendi kariyerinde farklılaşabilmek için, yine bizim gibi daha iyi olabilmek için, yani ya da rakiplerinden sıyrılabilmek için ya da sevdiği bir alana yönelebilmek için yüksek lisans yapıyorlar. Ben de kendi geçmişime dönüp baktığımda yani bana en uygun olan yüksek lisans programının ya da alanının spor beslenmesi olduğunu düşündüm. Çünkü yani kendim bildim bileli ilkokuldan beri egzersiz yapan, spor yapan, hep bir takımda bulunan biriydim. Belli bir dönem sakatlandım ortaokulda. Ondan sonra spor yapmayı bırakmadım. Bu sefer sakatlığıma uygun işte fitness yapmaya başladım. Ve spordan hiç kopmadım. Hatta İngiltere'deki hikayemden bahsedeceğim. İngiltere'de okurken bile spor yapmaya devam ettim. İşte koştum, fitness yaptım. Ama neden işte spor beslenmesini seçtiğim konusuna gelecek olursak, uzmanlaşmak istediğim alanın bir tek spor beslenmesi ya da keyif alacağım alanın özellikle spor beslenmesi olduğunu düşündüm. Diğer alanlar neler diye aslında diyetisyenlerin birçoğu biliyordur ama ben tekrar edeyim. Yani bize diyabet üzerine, kanser üzerine, obezite üzerine, yani o bariyatrik üzerine ya da işte ne bileyim akademisyen de olabiliriz. Yani birçok farklı alan mevcut uzmanlaşabilmek için. Ama ben kendime uygun olan ve kariyerimde hayat boyu yapmak istediğim, sürdürmek istediğim şekilde spor beslenmesine uygun gördüm. Ve bundan sonraki kararı verdikten sonraki süreçte nasıl yol izlediğimi anlatacağım. Ama şunu da ekleyebilirim. Bu alanı seçerken de mutlaka bir piyasa araştırması yapmak lazım. Bu ne demek? Yani Türkiye'de mesela ülkemizde bu konuda bilinen uzmanlar kim? Bu konuda bilinen akademisyenler kim? Eğitim alacaksan kimden eğitim alabilirsin? Yani kurum olarak hangi kurumdan ya da sertifika eğitimi olarak da yani nerelerden eğitimler alınabilir diye aslında araştırmak lazım. Çünkü bir alanı seçtikten sonra o alanın konusunda otorite olan kişileri ya da bu eğitim veren kurumları da araştırmak çok önemli. Çünkü sonuçta o alanda yürüyebilmeniz için Türkiye'de belli bir altyapı olması lazım. Bu alanı seçtikten sonra neden yurt dışında eğitim aldığımı size bir sonraki videoda anlatacağım. Şu anki ilk süreci bahsetmiş oldum. Yani neden bu alanı seçtiğimi kabaca size aktarmış oldum. Umarım bu da size yol gösterecektir. Arkadaşlar bu videoda Master'a giden yolda neden bu alanı seçtim, neden spor beslenmesi alanını seçtiğimi size aktarmaya çalıştım. E, mutlaka sizlerin de bu konuyla alakalı yani kafası karışık olabilir ya da düşündüğünüz, karar verme aşamasında olduğunuz bir süreç olabilir. Eğer sorularınız varsa soruları bana yöneltebilirsiniz. Gerek yorumlarda gerek Instagram hesabından. Videoyu izleyip beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. E, ve daha çok kişiye ulaşabilmek için bu videoyu paylaşabilirsiniz. E, ve yine takip eden e, süreçte İngiltere sürecimi aktaracağım size. O yüzden bu videoları da kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olun.